Ya sen öldürüyor musun
Şimdi şöyle asr-ı saadetten bu zamana ne asr-ı saadet peygamber dikkat edersen asr-ı saadette Ebu Cehil ne yaptı? Amcasının oğluydu.
Ebu Cahil oğlu cahil.
He, ambargo koydu, ticaretini kesti, ondan sonra kız alışverişini vesaire vesaire. O zamandan bu zamana başladı imtihan dünyası. Dünyayı yaratırken
Bu da arkadaşlar kuyu suyumuz. Bir türlü çekememiştim maşallah. Bak şöyle kuyu suyumuz var. Dualarla açtık. Kaç metreden çıktı? 100 metreden.
Canım çıktı arkadaşlar ya. Of. Abi çok zor, çok. Şu iskanı almak var ya, ölüm ölüm. İskan almak kadar pis bir şey yok. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü işimiz de bitti şükür. Tabii yorulduk. Ama çok güzel oldu. Şimdi pirketlerimizi yedik. 250 tane. Yetmedi buraya. Şu orta sırayı işte kaldıracağız. Şu ön cephemiz bitmek üzere. Babalar çıktı ortaya işte. Şuranın kotunu aldık. Şuradan çıkan enkazı buraya doldurduk. Güzel bir kot verdim. Kepçeci ona göre bir nizami bir şekilde burayı doldurdu, düzenledi. Tesviyesini yaptı. Şu su saatleri tabii sağa sola alınacak. Bir tanesi şuraya gelecek. Diğer bir tanesi şuraya gelecek. 4 metre bir kapı bıraktık. Geniş yani, yeterli. Adam buradan girdi. Tabii şurası da dolacak. Bu arada şurayı da dolduracağız arkadaşlar. Yani kotumuz bu. Kotumuzu belirledim. Çünkü asfalt payı falan da var. Bizim su basman seviyesi 1031. Seviyemiz, ölçümüz bu. Bundan 60 santim düşünce asfalt payı çıkıyor ortaya. O yüzden şurası hemen hemen. Yani bak kotumuz şöyle ya. Şurada bitiyor kotumuz. Şuraya kadar daha dolgu yapacağız. Yani şuraya 1,5 karış daha dolduracağız. Keza şurası da dolacak. Burası dolduktan sonra tek bir kalem olacak. Yani burada tek bir kot çalışacak. Evin köşesinden itibaren de aşağı merdivenle inilecek orta kısımdan. Sağında solunda işte çiçeklik, ağaç falan çok güzel olacak. Su saatlerimizi dediğimiz gibi bir tane şuraya alacağız, bir tane şuraya alacak. Arabayla girdiği zaman şurası otopark olur. Yani 3 tane araba alır burası. 4, 5, 6, 7 tane araba alıyor burası. Yani çok geniş kaldı.
Fayanslarımız geldi işte, seramiklerimiz geldi, granitler. Bunlara da yarın sabah başlıyoruz Allah'ın izniyle. Şöyle zemine şöyle bir renk kullandık. 60'a 120. Bir fiber internet kutusu atacağız, logara atacağız. 1'e 1 veya 80'e 80. Tam şu kısma. Şuradan işte borularımızı çıkaracağız. Pano saat için. Onu da dış cephe şuraya asacağız. Şu yüksekliğimiz biraz daha kalkacak. İki pirket daha kalkacak. Ama çok güzel oldu ya. Şimdi işte suyu açıp komple bu duvarları sulayacağım. Yeni bitti. Adamlar yetiştiremedi. Yavaş yavaş çıkıyor. Çok şükür. Ya demek istediğim hep buydu en başından beri. Şu ortadan duvar geçecek, sağ ve sol olmak üzere iki ayrı ikiz villamız. Bu arada burası Gaziantep'in yani herhangi bir, yani burası saf bir bağ evi değil arkadaşlar. Öyle tenha değil. Şehir dışı da değil. Şehrin dibi aslında. Yani buradan arabayla çık 5 dakikaya şehir içindesin. Yani öyle gündüz atıyorum buraya alan kişi çoluğunu çocuğunu işte eşini falan hanımını tek başına gönderebilir. Burada kalabilir. Yani tenha bir bağ evi değil. Aslında burası yani lüks oturmalık güzel bir villa. O yüzden tenha bir bölgede değil. Ki bunun ikiz olması da zaten site gibi düşünün arkadaşlar. Siteden tek farkı nedir? Evler sırt sırta ama birbirini görmüyor. Dediğim gibi şu kirişe kadar duvar kalkacak, daha çimçit gelecek. Yani bura ayrı çalışıyor, burası ayrı çalışıyor. Siteden bir farkı yok. Ki sorun da yaşamazlar yani şehir içi bitişik iki komşu gibi düşünün. Şurada 4,5 metrelik yolumuz mevcut. Şimdi şurası da doldurduğumuz zaman çok güzel olacak ama bazı sıkıntılarımız var. İşte iskanı alabilmek için maalesef zoraki yapmak zorunda kaldığımız şeyler var. Fuzuli masrafa yol açacak şekilde zoraki yapacağımız şeyler var. Yani onları açıkça beyan edemiyorum çünkü yapı denetim de bizi izliyor. Selam olsun buradan. <laughs> O yüzden nizami şekilde, kurallara uygun bir şekilde ilerliyoruz Allah'ın izniyle. İşte öyle arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ya kuyu suyumuz maşallah buz gibi ve çok berrak, çok temiz. İçilebilirliği çok yüksek. İnanın arıtma suyundan hiçbir farkı yok. Şişeye doldurdum. Tertemiz ve buz gibi. Maşallah. Dualarla açtık. <laughs> Bütün tuşlara bastık kuyuyu açarken.
İnsana önce para gerek, sonra sağlık. Paran olmazsa ne yapacaksın? Hastalandın, 2 gün sonra iyileştin. Ama parasız kil geçse de boş. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şu an bir villanın şeyi bitti arkadaşlar. Astarı, boyası bitti işte. Tavan astarını vurduk, duvar astarını vurduk. Hepsi bitti, tertemiz. Bu arada bu boyanmadı. Bu sadece astar. Daha bunun üzerine şey gelecek. Duvar kağıdı gelecek. Yani düşünün, şu şeyi görüyorsunuz bak, tertemiz. Mükemmel bir işçilik. Bunun üzerine daha boya gelirse nasıl olur? Tertemiz olur. Biz ama boya yapmayacağız. Daha bu astar yani, düşünün. Bunun üzerine boya gelirse mükemmel olur. Duvar kağıdı yapacağız. Tavanlar boyandı zaten. Bakın demek istediğim alan temiz kaldı böyle. Şimdi duvar kağıdı bitti. Döşemeye geçebiliriz. Parkeye. O yüzden sıralamayı iyi yapın. İki iş çıkarmayın başınıza. Hem etraf kirlenmiyor, tertemiz kalıyor. Hem de hızlı bir şekilde bitiyor. Bahçemizi de ayırdık bu arada. Şimdi birazdan aşağı inip göstereceğim. Bizim boyacı burayı bitirdiği için, burada çalıştığı için bugün fayansçılar geldi. Onlarla işte yan tarafın öbür villanın şeyini yaptık. Bütün ıslak zeminleri çıkardık. Çünkü ıslak zeminde astar boya moya işimiz yok. Tavanlar hep karolama olacak. 60-60. O yüzden bizim boyacı burayı bitirene kadar adamlar yan tarafın ıslak zeminini bitirdi. Yarın da buraya gelecekler. Buranın da boyası bitti. Buranın işte şu salon antreyi kaplayacağız komple. Mutfağı yapacağız. Şu tuvaleti yapacağız. Duvarlar, zemin, merdiven yapılacak. Şuranın duvarını da bitirdik arkadaşlar. Ya demek istediğim model buydu aslında çalışma. Şöyle göstereyim. Burayı dolduracağız. Tabii burayı güzelce sulayacağız akşam. Buraya komple 40'lık duvar çıktık.
Buraya arkadaşlar tam ortadan veya tam soldan artık bakacağız. Hangisi hoş durursa, hangisi kullanışlı olursa bir merdiven yapacağız bahçeye. Şurayı da komple şu seviyeye kadar dolduracağız. Adam arabasıyla girdi mi buraya kadar, sonuna kadar gelebilecek. Şu girişe park edebilecek, buraya gelebilecek. Buradan da bahçeye merdivenle inecek. Burayı niye açık bıraktım? Pirketleri güzelce sulamak için. Çünkü su çok önemli. Tabi burası da şu seviyeye kadar dolacak, sıfır olacak. Daha buranın kotu tam bitmiş değil. Harici bahçelerimizi ayırdık. İşte duvarlarımız bitti. Duvarlarımız bu şekil. Tabi buranın üzerine 2 metre çimçit gelecek. Sadece bu kısma 2 metre. Yan yana olduğu için oradan şey olmasın diye. Buraya 2 metre çimçit gelecek. Şuraya 1,5 metre babalarımız çıktı. Şu kapılarımızı işte 4 metre bıraktık. Bu arada su saatlerimizi söktük. Şuradaydı su saatlerimiz geçici. Şantiye zamanı işte bağlamıştık. Su saatlerimizi asıl olması gereken yere koyduk. Oradan birbirine geçiş verdik. Ondan sonra şimdi pis su giderimizi de borusunu da yarın çıkaracağız. Ucunu çıkarttık, açtık. Onu da lağıma göndereceğiz. Harici yan tarafa geçelim arkadaşlar. Bir de size şöyle önden şeyini göstereyim. Villamızın şeklini daha bitmedi tabi. Daha dekor sıva da yapacağız. Bizim Muhittin Usta'yı biliyorsunuz. Birazdan onlar gelecek Muhittin Usta. Şuraya hileli granit yapacağız dış cepheye. Hileli granit. Şurası da bir kapımız. Bura No 21, No 23. Buranın tabi gider şeyini çektik arkadaşlar. Logarımız tam şunun arkasında. Allah'tan dibimizde hemen. Buradan kepçeyle eşip oraya bağlayacağız. Yani normalde gaz ki bağlıyor da onlar gelene kadar kendi işimizi kendimiz yapacağız. Şöyle borularla çekeceğiz. Tabi şuradan yine su saatimizi, bak su saatimiz buradaydı, söktük. Yine buraya aldık. Sağa ve sola. Ve şuraya bir musluk koyduk arkadaşlar. Adam arabasıyla geldiği zaman burada işte arabasını yıkayabilir. Burada bahçeyi sulayabilir. Burayı da dolduruyoruz. Onun enkazını da getirdik. Ya çok detaylı video çekemedim çünkü çok yoğun. Ya bir yandan tapuya gittim. Kat ittifak tapularını çıkardım. Belediye ile uğraşıyorum bir yandan. O yüzden detaylı video çekemedim bugün. Size bitmiş halini göstereceğim. Fayanslarımız da burada. Elektrik borularımızı da çektik. Tabii içleri boş. Onlara mikron kablo gelecek. İç kısımlarına. Şeylerimiz böyle. Tabi burayı da dolduracağız. Ama yan taraf gibi değil. Burası biraz yani yarım dolacak. Ya Allah bismillah.
Şimdi ben de merak ediyorum. Belediyedeydim işte. Biraz malzeme aldım. Şu an ben de sizinle birlikte yeni görmüş olacağım. Haydi bismillah. Nereden başlayalım? Ebeveynden başlayalım. Ebeveynden başlayalım hele. Kesilmiş, biçilmiş. Bismillah. Şu an bitmiş hali. 10 numara olmuş ya. Videoda bilmiyorum nasıl duruyor arkadaşlar ama canlı görmeniz lazım. Bir de buranın karolamı bittiği zaman ve spotları, ışıkları açtığın zaman cayır cayır olacak. İki renk kullandım. Böyle çok karmaşaya gerek yok. Açık bir renk kullandım duvarlara ve zemine. Bu arada ustamızın işçiliği harbiden güzelmiş. Yanında duramadım ama işim vardı diyor. İşçiliği harbiden mükemmel bak. Tertemiz bak, görüyor musunuz? Vallahi helal olsun adama. Tertemiz. Bunu patlatsın diye böyle yaptım arkadaşlar. Burada duşakabinin içi bak. Duşakabin şuradan başlıyor. Arkayı kapatmasın diye duşakabini çok şeffaf bir duşakabin seçtim. Yani camdan ibaret olacak ki arkayı böyle yansıtsın. Şurayı patlatsın diye böyle bir renk model seçtim. Böyle nasıl desem lacivert mavimsi bir şey. Şimdi bittiği zaman göreceğiz inşallah. Işıkları takıldığı zaman. Şimdi diğer taraflara bakalım. Burası ebeveyndi. Ebeveyn. Burası da bir misafir odası. Yine aynısı. Bak kiriş altına kadar gelmişiz. Çok güzel. Yine aynı model. Burada mavisi nasıl belli ediyor. Bak şurada daha şey duruyor. Çünkü şurada ışık vuruyor. Burada vurmuyor. Buraya anca karolamlar takıldıktan sonra, ışığı da taktıktan sonra ortaya çıkar. Şurası yine duşakabin yeri. Şura priz yerimiz. Şura giderimiz. Şurada gizli rezervuarımız. Buraya klozet gelecek. Şurası da duşakabin yeri. Şimdi bu tarafa bakalım. Oo. Bak bunu niye böyle yaptık arkadaşlar? Çünkü bütün odaların banyo şekilleri hepsi bir değil. Buranın duşakabini bak tam şuradan başlıyor böyle geliyor, şöyle geliyor. Yani köşede şöyle. O yüzden burası öyle kaldı. Şurası lavabo olacak. Şurası da klozet yerimiz. Şurası da duş yeri. Her odanın şekli farklı.
Nasıl modeli beğendiniz mi arkadaşlar? Tabii şu an tam gerçeği yansıtmıyor. Yani şu an daha bitmediği için, çünkü daha ışıklarımız eksik, zemin eksik. Bittiği zaman inşallah daha da ortaya çıkacak. Hatta belki zemine de şu maviyi yapabilirim. Böyle tam patlatsın diye güzelce. Evet, Muhittin ustamız gelmiş. Ünlü sıvacı ustamız burada. Muhittin hoş geldin.
Eyvallah sağ ol.
Hoş geldin efendim.
Eyvallah sağ ol Cuma abi, teşekkür ederim.
Bulabildin mi yeri? Geç sen burada temeldeyken gelmiştin değil mi?
He geldim.
Oo süper. Şimdi projemizden bahsedeyim sana Muhittin.
Nasıl isterse yaparım Cuma abi.
Tamam. Parası?
Canı isterse hediye yapar ne ayıp değil mi ya?
Vallahi hediye yapacağım.
Vallahi hediye.
Tamam la. Sana sağlam reklam çıkacağım Muhittin.
Of Allah'ına kurban.
TikTok, ZikZok, Instagram her şeyden. Hepsinden atacağız. Projeyi anladın mı nasıl? Bak şu an sana hep diyordum ya bekleyek bekleyek.
Fıstık gibi.
Beni 2 günde bir arıyor diye ne zaman başlıyoruz?
Eyvallah.
Çok şükür bitirdik bak.
Şu iyi olmuş vallahi.
He ya. Nasıl güzel olmuş mu?
Şöyle, duvar oradan yatmış mı ne?
He he.
Yatmış mı?
Yok yok duvar yatmamış.
Bir bak.
O bir şey değil. Şimdi aşağı gider bakarız.
Yok sen.
Bismillah. Ya Muhittin gel şeye bak. Planı nasıl, projesi?
Oh fıstık gibi ya.
Hele bak beğenecek misin fayansımızı? Muhittin de inşaatın içinde doğmuş.
Fıstık gibi.
Nasıl işçilik?
Vallahi sıfır.
Renk nasıl?
Oh, aha işi.
<laughs> Gel abi aşağı inek, şeye bakak. Hani Ahmet nerede?
Ahmet geldi.
Oy oy oy. Gelmediler mi?
Yok.
Sen evden mi geldin?
He.
Vallahi helal olsun.
Vallahi tam 40'ına burada geldim.
Ta Körkün'den geldin.
Vallahi tam 40'ına.
Vallahi helal olsun. Nasıl? İçeri bak, bura mutfak, şura tuvalet.
Fıstık gibi.
Olmuş değil mi?
Olmuş.
Muhittin'le arkadaşlar 10 senedir çalışıyoruz. 10 sene.
Bu ne ya?
Burası kiler.
He.
Kombi yeri. Buraya ısıtıcı gelecek.
İyi olmuş.
Burası da mutfak. Şurada oturma odası işte.
Asma tavan kim yaptı?
Onu bizim bir arkadaş yaptı.
He, iyi olmuş.
İyi yapmış değil mi?
He, iyi olmuş.
Burası da oturma odası. Yeter, yeter.
Yeter yeter.
Yetmez mi? Yeter. Ne diyecek?
Yok yok fıstık gibi.
Yeter. Bak buraya panjur gelecek daha Muhittin.
Yok inşallah iyi olmuş. Ortada ne yapacak?
Havuz var, sonra yapılacak.
Yoksa aldıktan sonra mı?
<laughs> Ruhsattan sonra sen işi
Değil mi? Bizim evde işte ya.
Havuz ne zaman?
Fırsat aşağı.
<laughs> Nasıl? Hayır hayır. Havuz yok, havuz yok. Ne havuz? Buradan yapı denetime selam olsun Murat Bey. <laughs> Havuz yok burada, havuz yok. Burada no havuz, no havuz.
Şimdi Muhittin bak bizim komple dış şeyi gördün, duvarları.
Tamam.
Burası komple ama hıyar işi değil. Böyle
Yok. Ağa işi tamam.
modern dekor sıva.
O bende.
Bizim önceki gibi böyle baklava maklava balcan malcan yok.
O fukara. Ora fukara, bura zengin.
Ha, buraya böyle güzel kare kare balcan yok.
Kara kara. Rengi aynı olsun.
Domates yok.
Rengi aynı.
Rengi aynı olacak, büyüklük de aynı olacak. Biz buraya fake yapacağız.
He.
Fake granit.
Tamam.
Sahte granit.
Olur.
Bir uzaktan baktı mı granit diyecek ama yakına geldi mi <laughs> o şekil olacak.
Tamam.
Anladın değil mi?
Anladım.
Bu ortaya da duvar gelecek. Şurayı da kapattık buraya. Bahçeye zıplayarak inecek. <laughs> Orada bir şey yok.
Nasıl girecek?
İşte zıplayacak.
Yok. Vallahi nasıl girecek?
<laughs> Merdiven olacak.
Nerede?
Orada oraya büyük bir merdiven gelecek.
La gerekiyor bir orada küçük bir metre merdiven yaptı yeter, ne diyecek?
Mecbur yukarıyı düz yapmak için.
Şu kadar aşağıda merdiven gelecek.
Nasıl?
Dışarıda. Hava soğuk mu orada?
He, dışarıya da bakalım. Bak bu ortada bu arada arkadaşlar şeyi de çektik. Bizim buradaki giderlerimiz de tamam. Şuraya verdik. Şuraya bir hesaplarıma göre şuraya mangal yanına hemen lavabo geliyor. Şu kısmı toprak ağaç alanına ayırdık. Şimdi Muhittin gel dışarıya da bakalım. Şimdi bizim burası iç dış komple kaba sıva şap sıva olacak desen.
Desen olacak. Ha. Şu mezarlık olacak mı?
Üstüne denizlik.
He.
He, olacak. Siz yapıyorsunuz mu denizlik?
Tamam. Adam getiriyor yapsa ne?
Ne kadar yapıyorlar?
Sahibi zengin mi fukara?
Da sahibi biziz, fakir fakir.
Hediye yapsın yani olacak.
Gariban. Tamam, hediye yapsın.
Senin gibi.
Şunların altına da Muhittin şey yapacağız.
He, desen olacak.
He, bunlar da desen olacak ama desen nasıl olacak bak. Eskisi gibi o balcan domates çizmek yok.
Aynı baba.
Bak balcan domates yok. Misal burada kaba sıva doldurduk ya.
Tamam.
Böyle gelecek. Bunu ölçeceğiz. Kaç santim?
Aynı ölçme değil mi?
He, 60 santim. Buraya 60 santim aynı şekilde devam edeceğiz.
Sen bura niye doldurar? Gerek yoksa neyle doldur?
Yok yok. Doldurmayacağız zaten.
Tamam.
Altta olacak.
Tamam 5 santim su.
Demek istediğim yani şununla aynı şekil.
Aynı takım olsun.
He, balcan domates yok.
Tamam.
Direkt 60'a 120.
Sırada
<laughs> Eski modeller buralarda olacak. İşte şu dış cephe olacak.
buraya bir kemer olacak.
He?
Kemer yapmayacak.
Yok, buraya kemer yapmayacağız.
Gerek yok mu?
Burası zengin, böyle eski bizimki gibi şey olmayacak.
Yer kim olmasın?
<laughs> Hıyar gibi olmayacak. <laughs> Buraya düz bir kapı gelecek. Hoş bir görüntü olacak. İşte burada iki tane villamız var öyle. Gel dış cepheye bak, 49 metre.
İnşallah fıstık kim olmuş ya.
Olmuş değil mi? Beğendin mi?
Eyvallah.
Burayı satabilir miyiz?
Hemen alırlar.
Sana vereyim.
Sen kürkünü aldım orada.
He, Körkün'de aldım. Bak burası da böyle. Yine aynı şekil. İşte oraya niye merdiven yaptık? Bu alan düz kalsın diye.
Daha iyi.
Kocaman.
He, daha iyi.
Bahçeye giderse gitsin merdiven, ne olacak?
Sırtına atarım götürürüm.
He.
Dış cepheden başlayacağız ilk Muhittin. Zaten siz burada başlarsanız kaç günde biter?
Allah izniyle bura mı? Normal bir şey mi olacak mı, iyi mi?
İyi bir şey olsun.
İyi olsun. Sen 15 gün sürer.
Tabii tabii. 15 günde. Bak siz eskiden hızlıydınız.
Hızlı bu desen ayrı, orası ayrı.
He, diğeri hıyar gibi yap geç yap geç.
O kaçıktı.
Kaşıkla. Bunu neyle?
Bura kirektin.
<laughs> Tamam. Buraya malzeme ne lazım? Boya lazım.
Boyan su, kasa boyan su.
Kaç ton kum gider?
Sen bura bilir misin? 10 ton mil kum getir, 10 ton beyaz kum.
10 mil 10 beyaz.
Önce altta kaba su çeke, sonra desen.
He. Üstüne de dekor mil.
Bak önce kaba su çeke, sonra desen.
Tamam.
İyi sağlam yapak.
Tamam. Kaç milyar yer burası malzeme?
Fırça tutmaz ya.
15.
50 kat.
<laughs>
Ya 15 kat ne? Para kıymeti kaldı mı?
15 tutmaz mı?
Sadece senin da ilacı var 20 kat tutar.
Hadi canım.
Vallahi.
50 milyar yer mi burası komple?
Gider, gider. Çimento var. Senin de çimento var.
Çimento daha lazım. Çimento lazım. 50 tane gider o zaman çimento.
Ki komple kaba, temizlik yapacağım.
Tabii tabii denizlik de var.
Gider 100 torba, 100 torba gider.
Abo daha 200-300 milyar lazım.
He.
Daha kapılar var. Bir sürü şey var. Tüh.
Sen bir şey olmaz Cuma abi. Araba sat, ben sana araba veririm.
Vallahi araba satamıyoruz çünkü para lazım. Şimdi Muhittin'le anlaştık arkadaşlar. İnşallah başlayacağız. Zaten yerimiz hazır. Ne zaman başlarız?
Vallahi Cuma abi yarın mesai getirip götür.
Ama bak Muhittin, tamam, başka yerde işin yok değil mi?
Bu söz. Vallahi yok.
Bir yarın o zaman beni çağırmasaydım yarın yatacak mıydınız?
Nasıl yani?
İş yok dedin ya.
Ben için değil.
<laughs> Nerede düşmüş?
Mehmet düşmüş. İskele düştü.
Hadi canım.
Vallahi.
Bakayım la, ara la ara. Dedi bir nenem ölmüş, bir Ahmet evlenmiş.
Dur dur.
Ahmet kaç defa evlendi?
İki sefer.
<laughs> Ara la bakacağım.
Dur dur göstereyim, video göstereyim.
Ayak mı gitti, kol mu gitti?
Yo ayağa gitti.
Bakalım, videoya bakalım.
Sen neredesin ya?
Bakalım. Ahmet'in başına her sene bir iş geliyor.
He vallahi.
3 kere evleniyor, 2 kere hacca gidiyor.
Sana Ahmet düşmüş.
2 sefer araba çarpıyor. Bu Ahmet'in ayağı mı?
He.
Abo platin takılmış.
He. Böyle oldu.
Yani Ahmet nerede?
Dur dur dur.
<laughs> Kafası nerede? Tamam, bu Ahmet'e benzemiyor ama he tamam Ahmet. <laughs> O artık evden izler.
He, sana Ahmet.
E siz 2 kişi kaldınız o zaman.
Üç kişi Zekeriya var. Biz dört kişi.
He.
Bir kişi.
Küçük eleman da yetişti.
He. Bir kişi kenara kaydık, üç kişi kaldı.
Aha, biri gitti şehit.
He.
E tamam o zaman 15 gün sürer.
He şey.
Zaten yavaş yavaş yaparız, acelemiz yok ha.
Yavaş yavaş. Parası kadar iyice.
O zaman tamam. Muhittin bak deseni gördün değil mi?
He.
Bak bu desenin temiz ölçüsü 60'a 120.
İyi tamam.
Buraya 60'a 120 çizeceğiz. Yani o az önceki gösterdiğim böyle balık pulu, balık kıçı olmayacak.
He. Tamam. Ağaç olacak. Sade olacak.
Dışarıdan bakan diyecek bu fayans mı, granit mi, çimento mu, kafası karışacak.
Tamam.
Yani hoş bir şey olacak.
Tamam Cuma abi.
Anladın değil mi? Bak şöyle.
Anladım.
60, 120.
Tamam.
Bu hatta işçiliği daha az bunun.
İşi az değil, bu daha kötü işi.
Niye?
O daha işi.
Diğeri daha karmaşık öyle balık.
Ya o karmaşık değil. O sade. O karışık. O daha hızlı iş çıkar.
He, sen onda rastgele böyle yapıyorsun hemen.
He.
Ama bunda yavaş yavaş.
O terazi alacağım.
He.
Ya.
Burası iskanlı. Burası artık böyle nasıl diyeyim? Orası
O bir şey olmaz, orada kimse görmez.
o zaman anlaştık Muhittin. Denizli'yi de Muhittin ben dökerim diyor.
Kalp.
Hiç para verme diyor. Vallahi helal olsun. Denizli'yi ama nasıl dökeceğim?
Çakar ya benim işi o.
Kalıp var mı sizde?
Var var.
Nasıl yapacağını biliyor musun? Kalıbı nereye çakacaksın? <laughs> Biliyorsun değil mi? Çünkü sizde denizlik görmedim ben.
Bak şu kalıbı getir çakar.
Tamam.
İki taraf.
Kaç santim kalkacak?
5 santi yeter yeter.
Yok işte bak yanıldın. 10 santim.
Yok 10 santi yalan olur.
Tamam 5 santim.
5 santi yeter.
Şaşırtma sordum.
5 santi.
<laughs> Aferin. Bak biliyorsun işi. Kalıp kaç metre çıkar?
Bizim yanında 20 metre kalıbı var.
20.
He yeter.
<laughs> La 20 metre burada, burası 50 metre.
Yo yo. Burada şu köşede ulaşır. Yeter.
He doğru, orası 20 metre var.
Sökeri. Orada dökeri.
He yavaş yavaş ama beleş.
He. Beleş.
Sadece malzeme alacağım.
Sana malzeme alacak.
Vallahi helal olsun.
Sen cennet sağ olsun Cuma abi.
Vallahi adamsın. Bu arada harbiden para almıyor arkadaşlar.
Eyvallah.
Ama bol bol zigzag çekeceğiz. <laughs> YouTube kaç tane video?
200 tane, 300 tane.
Çekeriz tamam.
Tamam.
Evet duvarımızı güzelce suluyoruz arkadaşlar. Güneş batıyor. Bir de sabah sularsak 10 numara. Bu arada suyumuz buz gibi. Acayip soğuk. Çok soğuk bir suyumuz var.